Mutluluğun bahçesindeki Minnoş. Bahçede bir kedi var, adı Minnoş. Her zaman neşeli ve huzurlu. Güneşli bir gün Minnoş çiçekleri kokluyor. Kelebeklerle oynamaktan çok mutlu. Minnoş'un sevdiği bir ağacı var. Tırmanıp uçsuz bucaksız gökyüzünü izler. Rüzgarın melodisini dinler, derin bir memnuniyet hisseder. O an dünyada tek umurunda olan şey bu. Minnoş'un en iyi arkadaşı varmış, adı Pofuduk. Pofuduk çok yaramaz ancak iyi kalpli bir sincap. Bazen yarışırlar kim daha hızlı koşacak diye ama her zaman sonunda birlikte gülümserler. Minnoş avlanmayı sevmez, asla kurbağa bile yakalamaz. Onun yerine renkli çiçeklerle vakit geçirmeyi tercih eder. Mis gibi çiçek kokularıyla dolu hava, Minnoş'u çok mutlu eder. Onun için dünyanın en güzel hissi. Bahçeye yeni bir kedi gelir. İlk başta Minnoş biraz çekingen davranır. Yeni kedi dost canlısı kendini tanıttı. Ben Pati. Pati ile arkadaş olmak Minnoş'a iyi gelir. Birlikte zaman geçirirler. Pati Minnoş'un dünyasını paylaşır. Memnuniyet Minnoş'un yüreğini daha da büyür. Minnoş bir gün fark eder ki mutluluğun sırrı paylaşımda. Pati ile bahçe daha cıvıl cıvıl, daha güzel. Artık her gün Minnoş ve Pati bir macera yaşar. Bahçede saklambaç, koşuşturmaca, kelebek peşinde koşuşlar. Akşam olunca günün mutlulukla nasıl geçtiğine şaşırırlar. Minnoş düşünür, Pati iyi ki gelmiş. Geceleri yıldızlara bakarken Minnoş bugünü düşünür. Ne kadar basit şeylerle mutlu olunduğuna inanamaz. Sonra uyurken rüyasında Minnoş bahçenin bir parçası olur. Çiçekler, kelebekler ve arkadaşlarıyla bir bütün. Evet, Minnoş artık biliyor. Mutluluk hep yanı başımızda. Yeter ki onu görebilecek gözlerimiz olsun.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.